Türkiye yeni yayıncılık dönemi ile tanışıyor. Anten AŞ bünyesinde kurulacak vericilerle karasal sayısal yayına geçilecek. Böylece vatandaşlar mümkün olan her yerde herhangi bir kesinti olmadan yüksek kalitede televizyon yayınına ulaşabilecek. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'nun frekans ihalesi kapsamında Türkiye genelinde 400 yeni verici kurulacak. Vericilerle herhangi bir antene gerek kalmadan tarlada, sahil kenarında, arabada yüksek çözünürlüklü televizyon yayını izlenebilecek. Mevcut durumda 4000 olan verici sayısının 400'e indirilmesi ayrıca görüntü kirliliğinin de ortadan kalkmasını beraberinde getirecek. Vericilerin ilk etapta kalkınmada öncelikli bölgelere kurulması planlanıyor. Bu da yüksek çözünürlüklü yayınların büyük şehirlerden önce kırsal kesime ulaşması anlamına geliyor. Yeni vericiler görüntü kirliliğinin önüne geçerken enerji tasarrufu da sağlamış olacak.
Şimdi tabii ki binaların üzerinde balkonlardan durulan o çanak anten türü dediğimiz anten türleri aslında çevre kirliliğinin ötesinde bir de görüntü kirliliği yapıyor. Görüntü kirliliğini absorbe etmenin şekilleri var. Sadece bu mu görüntü kirliliği? Hayır. Tabela kirliliği var. Bu da görüntü kirliliği. Etrafımızda uzanan o telefon kabloları, elektrik kabloları aslında birimlerin birbiriyle koordine ederek bu çalışmayı üretmediklerinin bir açık örneği bu. Gelişmiş ülkelerde çanak antenlerini göremezsiniz. Çanak anteni diye bir olay yoktur. Onların standart şehir anlayışında her şey yer altında, aynı sistemin içerisinde yaşam yerleri olan bina ve bürolarına taşınır. Ama Türkiye'de maalesef Arap kültürünün yoğun olması, Arap kültüründen daha sıyrılmamış bir ülke olmamızdan dolayı sanıyorum ki bu anlayışın içerisinde her şeyimiz böyle kirlilik üzerine kurulu. Görüntü kirliliği var, görüntü kirliliğinin yaptığı çevre kirliliği var ve bir abur cuburluk var diyorum ben buna. Gelişmiş ülkelerde çok daha farklı şeyler var. Örneğin telekomünikasyon dediğimiz sistem bunları kablolu yayınlarla, kablolarla ve tek merkezden yaşam birimlerine, hem çalışma ofislerine hem de yaşam birimlerine taşıyor. Kırşehir'de bakın bununla ilgili bir birim olmasına rağmen Kırşehir'de böyle bir çalışma yok. Ankara'da var, İstanbul'da var. Bunlar kablolu TV dediğimiz yayınları yapan şeyler, organizasyonlar. Ama Kırşehir'de maalesef yok. Yarın bu gelirse ne olur? Yer altını bir daha kazarlar onlar. Tekrar çevre kirliliği esas böyle başlar. Yollarda kirlilik başlar. Tekrar ekonomik olarak işte ne bileyim yerel yönetimlere bir yük getirir. İşte bu bir koordinasyonsuzluğun bir örneği olarak düşünüyorum ben.